Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Session oturum yönetimini göreceğiz. Ee, bir session nasıl oluşturulur ve nasıl başka sayfaya taşınır onu göreceğiz. Ee, PHP dersleri klasörümüzün içine index, login ve profil şeklinde üç tane sayfamız var. Bunlar geçen dersimizde oluşturduğumuz örnek sayfalar. Index PHP'miz yine aynı şekilde olacak. Ee, Bunun sadece textbox'larını kullanacağız. Login PHP'miz bu şekildeydi. Burada gereksiz olan bu örneğimizde bölgeler var cookie örneği görmeyeceğiz bu bölümde ee, Kullanıcı adı şifreyi çektik ve koşul doğruysa session oluşturacağız arkadaşlar Session nasıl oluşturacağız? Bir değişken şeklinde Şurada gördüğünüz session'ı seçelim ee, Ne diyeceğiz? Kullanıcı adı şeklinde bir e, session oluşturacağız. Bu klayı adı kullanıcı session'ımızın bizim adı oluyor. E, eşittir deyip bunu bir değişkeni atacağız. Yani kullanıcı adı değişkeni atacağız. Bu kullanıcı adı değişkeni bizim e, C kullanıcı adı diyelim buna. Çektiğimiz değişken yani textbox'tan k adı tek isimli textbox'tan bir değer çektik. Bunu ck kullanıcı yani c kullanıcı adı çekinen kullanıcı adı değişkeni atadık. E, bu değişken o değişken. Yani ne yaptık? Bir ses Burada da bir session oluşturduk ve session adı da kullanıcı adı. Kısaca k adı ve bunu da bu değişkeni atamış olduk. Böylece session'umuzu oluşturduk. Ve yine ekrana yazılar gelecek. Bunların sahnesini bir yapayım uzun sürüyor diğer sayfaya yönlendirilmesi ve ne yapacak bize profil PHP'ye yönlendirecek geçen örneğimizdeki bu cookie'de örneğimizi siliyoruz o örneğimizdeki o veriler bize şu an işimize yaramıyor ee, buraya yazmadan önce burada session oluşturduk ama session'ın en önemli şartı PHP kodlarının en başında session'ın startlanması yani başlaması için olan gerekli iki kodu yazmamız lazım ob start ve şey session start arkadaşlar bu iki kodu php giriş sayfamızda php kodlamanın en başına yazdığımız zaman bu sayfada bir session başlatıldı komutunu veriyoruz ve bunu yazmadan ses açıp bir değişkeni atayamayız kodumuz işlemez arkadaşlar ve başka bir sayfaya geldiğimiz zaman artık o start yazmak yerine sadece session start yazmamız yeterlidir arkadaşlar burada da session komutlarının işleme girmesi için ee, ne yaptık artık e, burada bir session k adı adı altında bir session oluşturup bunu CK adına tanımlamıştık. Şimdi de burada bir değişken oluşturacağız yine. Yine kullanıcı adı olsun. Farklı sayfa olduğu için ismi önemli değil. Bu sefer bunu e, bir önceki sayfada oluşan session bu komut sayesinde bu sayfada taşındığı için e, nasıl post metoduyla çekiyorduk. Bununla session metoduyla çekeceğiz arkadaşlar. Neyi çekeceğiz? Session'ımızın adı neydi? K adı. Bu şekilde bir önceki sayfada oluşturduğumuz Session'ı çekmiş olduk ve bu sefer de bunu K adı e, isimli değişkene atamış olduk arkadaşlar. E, şimdi bunun hatta bunu isimler hep aynı karışık olmasın. KL adı kullanıcı adı olarak atayalım. Burada da bir if döngüsü oluşturabiliriz kullanımı kontrol ettirmek amaçlı ne olur yine mesela kullanıcı adı yani bu oluşturduğumuz değişken boş geldiyse sesin gelmediyse daha doğrusu sayfamıza herhangi bir sesin gelmediyse eşittir eşittir boş ise ne yapsın bize ee, pardon Eko komutuyla bir uyarı yazsın. Ee, bu sayfayı sadece Üyelerimiz görebilir Lütfen Üye girişi Yapın Ya da Üye değilseniz Üye olun şeklinde bir uyarı yazalım ee, Evet Aksi durumda ise ne yapsın arkadaşlar? Eee session'ımız, komutlarımız devreye girsin. Sın yes, mesela üye girişiniz başarıyla tamamlanmıştır. Kullanıcı adınız Bu sefer ne yazacağız? Buradan çektiğimiz değeri yazacağız arkadaşlar. Bu sayfaya taşınan session bizim kullanıcı adımız ve cts ile kaydedip kodlamamızı tamamlayalım. Açalım PHP sayfamızı. Kullanıcı adı yazalım arkadaşlar. Mesela Emre. Girişe bastığımız zaman ne diyor? İlk önce hızlı bir şekilde yönlendirdi. Üye girişiniz, bir dakika şöyle bir daha yapalım. Bunu kapatalım. Bir daha açayım ben. Index PHP'de kullanıcı adı şifremizi yazalım arkadaşlar. Girişe bastık. Yönlendiriyorsunuz dedi. Login PHP'ye geldi. Oradaki kodları işleme girdi ve session oluştu. Session oluştuktan sonra profil.php'ye yönlendirildi arkadaşlar. E, Profil.php'ye yönlendirildi. Şimdi ne dedik? Bizim session'ımız oluştu dedik. E, bu session'ların ömrü arkadaşlar e, pencere kapatılana kadardır. Pencere kapatıldıktan sonra, Explorer penceresi kapatıldıktan sonra session'ımızın ömrü biter arkadaşlar. E, şimdi login.php'de ee, şu an yalnız çalıştığımız tanımlandı ve açık olduğu için biz direkt login.php'ye girmeye kalkarsak bir dakika yanlış yazdık gördü Hı. bizden kullanıcı adı ve şifre istedi profil php'ye yönlendirdi hmm. Tamam, yanlış yere yönlendirmeye çalışıyoruz kendimizi. Ee, şimdi arkadaşlar baştan başlayalım. Şimdi girdik kullanıcı adını şifremizde girdik, yönlendirdi kullanıcı adı profil php'ye girdi Şimdi dedik oturun bu sayfa açılınca kadar devam eder dedik. Ee, şimdi ne yapalım? Index php'ye bir daha gelelim. Ee, ne yapacak? Ee, bizim e, login php profil php'mizi yönlendirecek ve session'dan dolayı bizim bilgilerimiz aktarılacak. Sayfamızı kapatıp tekrar açtığımızda ise e, biz direkt profil php'ye yönlendirmek istersek kendimizi o zaman ne olacak? Şöyle bu uyarı alacağız. Bu sayfaya sadece üyelerimizi görebilir. Lütfen üye giriş yapın ya da üye değilseniz üye olun şeklinde uyarımızı aldık. Yani az önce ben şu uyarıyı aldırmaya çalışıyordum ama yanlış sayfaya yönlendirmeye çalıştım kendimi. Prefile profil nokta Prefil.profil.php'ye direkt girmek istediğiniz zaman böyle bu uyarıyla karşılaşacağız. Ee, ama normal index.php'den e, kullanıcı adı ve şifremizle girersek ne olacak? direkt profil sayfamıza girebileceğiz. Ne gördük arkadaşlar bu dersimizde? Bir Session oluşumunu gördük. OB Start ve Session Start komutları da En önemli şey dedik. PHP kodlamanın en başında, ilk satırında bu yer alacak. Bu komutlar yer aldıktan sonra Session'ı Şu gördüğünüz komutta oluşturuyoruz. Buna bir isim veriyoruz ve Bu Session'ı e, kutudan yani text box'tan çektiğimiz e, değer var. Bu değeri bir değişken atıyorduk. Bu session'da bu değişkeni atıyoruz. Ve bu şekilde bir session oluşturmuş oluyoruz. Bu session'ı başka bir sayfaya taşımak için de session start komutunu yine o sayfanın PHP kodlamasının başına yazdıktan sonra e, bu sefer de diğer post metoduyla verileri çektiğimiz gibi tıpkı onun gibi e, bu sefer de session'ı oluşturulmuş başka sayfada oluşturulmuş sessionları bu şekilde çekebiliyoruz ona da bir herhangi bir isim atıyoruz ve bu isimle bir değişken oluşturduk gördüğünüz gibi bu değişken boş ise yani session kapatılmış ise yani Exploder kapatılınca ne oldu? Session'ın sonlandığını ve o sayfaya tekrar giremediğimizi gördük. Profile PHP'ye yani. Ve karşımıza bu yarı geldi. Yok hayır session taşındıysa üye girişini başarıyla tamamlandınız dedi. Ve bize profil PHP sayfamıza yönlendirmiş oldu. Evet arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.